Merhaba değerli yatırımcılar. Osmanlı F X ile haftaya bakışa hoş geldiniz. Haftanın ilk işlem gününde Türkiye saatiyle gece iki ellide Japonya tarafından mevsimlikten arındırılmış cari hesap, onda Almanya tarafından ticaret dengesi verileri açıklanacaktır. Avrupa Merkez Bankası tarafından on üçte Eurogrup toplantısı olacaktır. on bir Mart Salı gününe geldiğimizde ise Türkiye saatiyle gece iki ellide Japonya tarafından gayri safi yurt içi hasıla verileri, saat onda Türkiye tarafından perakende satışlar, saat on yedide Amerika tarafından iş imkanları ve personel değişim oranı verileri açıklanacaktır. on iki Mart Çarşamba gününe geldiğimizde ise Amerika tarafından Türkiye saatiyle on beş otuzda Şubat ayı tüfe, yirmi birde federal bütçe dengesi verileri açıklanacaktır. Türkiye saatiyle on altı kırk beşte Kanada tarafından faiz oranı kararı, on dokuzda Rusya tarafından Şubat ayı tüfe verileri açıklanacaktır. on üç Mart Perşembe günü ise Türkiye saatiyle onda İsviçre tarafından üretici fiyat endeksi, on üçte Avrupa Merkez Bankası tarafından sanayi üretimi, Türkiye saatiyle on beş otuzda Amerika tarafından işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve üretici fiyat endeksi verileri açıklanacaktır. on dört Mart Cuma gününe geldiğimizde ise Hindistan piyasaları kapalı olacaktır. Türkiye saatiyle onda İngiltere tarafından gayri safi yurt içi hasıla, Almanya tarafından tüketici fiyat endeksi, Türkiye saatiyle on yedide Amerika tarafından enflasyon beklentisi verileri açıklanacaktır. Herkese bol kazançlı haftalar dileriz.